Kısa süre önce yakalandığı amansız hastalığa yenik düşen Kadırga T V Genel Yayın Yönetmeni Serkan Genç'in amcası elli dokuz yaşındaki Kamil Genç son yolculuğuna uğurlandı.
Bizler de dünya üzerinde kaldığımız müddetçe dini mübine uygun, sünnet-i Resulullah'a uygun bir hayat yaşamayı, sağlık sıhhat içerisinde kazasız belasız bir ömür geçirmeyi nasip eylesin. Kabul eylesin, ecrinden cümlemizi, cümle geçmişlerimizi hissedar eylesin.
Düzyurt Mahallesi'nde öğlen kılınan cenaze namazına Bağımsız Türkiye Partisi Trabzon İl Başkanı Nihat Hekimoğlu, Kadırga T V Genel Müdürü Turhan Demir ve sevenleri katıldı.
عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.